Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Ve la yecuzu el bey'u ila'l hasadi. Yani iki Müslüman alışveriş yaparken işte ekinlerin olma vaktine, tamam mı? O vakitle sınırlandırıp kayıtlayıp alışveriş yapamazlar. Çünkü belli olmaz. Yani erken olabilir, gecikme olabilir. Ee, yani zamanın netleşmesi alışverişte bağlayıcıdır. Ve diyasi, diyelim ağaçların işte ne olması, <clears throat> ağaç e, bizim o taraflarda sonbahara doğru ağaçların şey, meşe ağaçların o dalları yapraklarıyla beraber böyle e, budanması söz konusu. Vel kıtafi, işte meyvelerin toplanması ve kudumil hacı veya hacıların dönmesi. Yani hacılar belki de bir problem oldu, bir ihsar oldu. Yani dönemediler veya da geciktiler, erken geldiler. Bu gibi durumlarda e, meçhul üzerine değil de malum vakit üzere alışverişin bağlanması doğru olan odur. Fein teradaya ala iskatil eceli, es, yani ecelin, yani o vaktin düşürülmesi üzerine razı olurlarsa kable en ye'huze en nasu fil hasadi ve diyasi ve kable kudumil haci caze el bey'u. Diyelim e, yukarıda bu caiz olmayan şartlara, yani caiz olmayan vakitlere bağladılar ama daha sonra ikisi de razı oldu. E, zamanı ortadan kaldırdılar. O zaman alışveriş caiz olur. İzâ kabede el müşteri el mebi'a fil bey'il fasidi, e, fasıt beyde <clears throat> müşteri malı kabzederse bir emril bayi, ama o satıcının emriyle malı kabzederse ve fil akdi ivadani, akitte de ne vardı? İki tane <clears throat> ivaz vardı. Yani işte bir şey veriyorsun, karşılığında başka bir şey alıyorsun. Kullu vahidin minhuma malun. Her e, diyelim ki Ahmet, ben sana bir tesbih veriyorum, sen de bana bir kitap veriyorsun. İkisi de malsa meleke el mebi'a, yani o müşteri o mala ne olur? Malik olur. Ve lezimethu kıymetuhu, ve onun kıymetini vermesi lazım. Ve li kulli vahidin minel evet mutaakideyni feshuhu. Yani Bu <clears throat> alışverişin feshi, e, diyelim ki benim sana vermiş olduğum tesbihin sen kıymetini vereceksin. Senin bana vermiş olduğun kitabın da ben ne yapacağım? Kıymetini vereceğim. Çünkü alışveriş nedir?
Evet.
Fasittir. O fesadı ortadan kaldırmamız lazım. <clears throat> Fein ba'ahu el müşteri, peki fasit bir alışverişle elde ettiği malı müşteri satarsa nefeze bey'uhu, onun alışverişi nedir? Geçerlidir. Ve men, yani bu müşteri birinci bayi ile arasındaki o fesadı kaldıracak. Ve men cema'a beyne hurrin ve abdin, adam e, bir köle bir de bir hür insanı ne yapmış? Beraber satmış. Ev şatin zekiyetin ve meytetin, veya adam iki tane koyun getirmiş, bir tanesi e, kesilmiş, bir tanesi hayvan murdar olmuş. Batale el bey'u fihima, ikisinde de alışveriş batıldır. Ve in cema'a beyne abdin ve müdebberin, eğer bir köle ile müdebber e, kendisine işte efendisi tarafından ben ölene kadar bana bakacaksın sonra hürsün denilen bir köle yi adam satmış. Ev beyne abdihi ve abdi gayrihi, veya kendi kölesiyle başka bir köleyi adam ikisini beraber satmış. Sahha el akdu fil abdi bihissatihi minethemeni, yani kendi kölesinde alışveriş geçerlidir. Diyelim ki iki köleyi kaça sattıysa diğer köledeki alışveriş geçersizdir. Fasittir.
Şeyden şeyde de ilk dediğinde de aynı şekilde değil mi? Müdebber. Yani müdebberinki geçerli değildir.
Yok, geçerli değil. Ve neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anin, evet, Neceşi, <clears throat> Peygamber Efendimiz ne yapmıştır? Ee, evet, Neceş neydir Yasin?
Neceş'ten nehyetmiş. Yani fiyatı böyle yani almak kastı yok ama evet fiyatı kızıştırıyor yani.
Yükseltme. Evet. Ve anis savmi ale savmi gayrihi, yani bir kişi alışveriş yaparken diğer kişinin devreye girip e, almaya ne yapması, yeltenmesi, onu da nehyetmiştir Hazreti Peygamber.
Evet.
Yani adam e, çekilecek, ondan sonra diğeri devreye girebilir. Ve an telakkil celebi, Evet. <clears throat> Celep ne demek? Yani diyelim köylü malını getiriyor, şehirli şehre getiriyor. Şehirde bir kişi gidiyor, onu daha şehre girmeden ne yapıyor malı?
Alıyor.
Oradan alıp onun elinden ucuza alacak, şehirliye de pahalıya satacak. Ve beynel hadri lil badi, yani şehirdeki adamın kalkıp köylüdeki köylünün yerine ne yapması?
Satın alması.
Ondan da yani o köylü getirecek, kendisi satacak.
Hı hı.
Veyahut da artık şehirli gidip köy, köyden alıp, değil mi?
Evet.
Ve anil bey'i inde ezanil cum'ati, veyahut da cuma ezanı okunurken namaz için e, ezan okunduğu zaman orada da alışveriş yapılmaz. Yani tabi alışveriş yapılmaz derken cumaya gidecek olan kişileri bağlar. Ve kullu zâlike yukrahu, bunlar mekruhtur. Ve la, evet, yufsedu bihi el akdu ve la yufsidu, değil mi? Ne diyelim oraya? Ve la yefsudu bihi el akdu, akit onunla ne olmaz?
Hı hı.
Bozulmaz.
Fasit olmaz. Seydam buradaki yük, buradaki yukrahu dediği tahrimen herhalde.
Ve men ta, tahrimen olur. Böyle mukayyet e, kayıtsız zikredilirse tahrimidir. Eğer kayıtlı zikredilirse zaten tenzihen belirtilir. Ve men meleke memlukeyni sagireyni, diyelim ki adamın iki tane küçük kölesi var.
Evet.
Ahaduhuma zu rahimin mahremin minel ahari. İkisi küçük, yaşları ufak ve ikisi de birbirinin akrabasıysa lem yufarrik beynehuma, ikisini farklı farklı yere satamaz. Ee, beraber aynı kişiye satarsa daha iyi olur. Veyahut da e, iki tane birbirine yakın komşu, yani onların birbirinden kop, kopmasına şey yapmaz yani. Sebep olmaz. Beraber birbirlerine destek olurlar. Çünkü kimseleri yok. Zaten köledir. Bir de e, birbirlerine tutunu, tutunmaları için. Ve kezalike in kâne ahaduhuma kebiren vel âkharu sagîren. Biri büyük, biri küçük olursa yine aynı şekilde ayrı ayrı satamaz. Fe in farraka beynehuma kurihe lehu zâlike ve câzel bey'u. E, yaparsan olur. Alışveriş geçerlidir ama mekruhtur. Ve in kâna kebireyni, ancak ikisi büyük olurlarsa felâ be'se bit tefrîkî beynehuma, ikisini ayırabilir birbirinden. Ee, Yasin burada kalsın mı bugün?
Olur Seydam.